Uyumuyorum biliyorum, kalk. Kalk! Ne istedin lan çocuktan?
Bilsin istedim.
Kızım neyi bilsin istedin be? He? Kızım hasta mısın sen? Hastalandın mı? Ya tanıyamıyorum seni. Kendinde değilsin sen.
Senin yüzünden.
Şule adamı raydan çıkarma.
Sana o kadına yaklaşma dedim. Uzak dur dedim, beni dinlemedin.
Bana bak. Seni var ya. Ulan kadın otelin ortağı. Gelmiş beraber çalışıyoruz. Gidecek yerim var gideyim ya.
Ya bırak ya Faryalı. Her şeyi Yıldız için yapıyorsun, bahane arama.
Saçma sapan konuşma.
Ben seni tanımıyor muyum ya? Beni bırak, Bodrum seni tanımıyor mu ha? Senin oteline gelecekler de çökecekler de sen o adamı öldürmeyeceksin öyle mi? Bırak ya. Bütün Bodrum seni konuşuyor. Herkes buna niye müsaade ettiğini de çok iyi biliyor.
Neymiş?
Yıldız'ı yakınında tutmak için. Onu daha çok görebilmek için.
Defol git lan buradan. Yürü. Topla pılını pırtını topla defol git. Yürü. Kızım. Kaç sene oldu lan sen buraya geleli? He? Kaç sene oldu? Yedi mi? Yedi yıldır. Yakaladın mı lan başka kadınla beni? Gördün mü lan? Bir kadınla yakaladın mı beni? Başka bir kadına yan gözle baktığımı gördün mü? Cevap ver.
Görmedim.
Görmedin. Bu ne lan o zaman? He? Ya sen ne istiyorsun benden kızım? Beni bırak. on sekiz yaşında çocuk be. on sekiz yaşında. Ne yaptı sana?
Ya seni seviyorum Faryalı.
Ya bırak çık da o zaman aşkından bağır çağır denize. Milletin evladından ne istiyorsun?
Anlamıyorsun ki.
Anlıyorum, anlıyorum. Huzursuz kadın ne ben çok iyi anlıyorum.
Ya gerçekten seni çok seviyorum, kıskanıyorum, elimde değil ya.
Yarın sabah gel bek. Nereye istiyorsan oraya taşır eşyanı.
Gitme!
Sen aklına mukayyet ol.